Merhabalar. Bugün vlogu ben açmak istedim. Alışık olmadığınız bir vlog açılış sahnesi olabilir. Bugün vlogda da olacağım. Bu benim için de enteresan olacak. Movie Türkiye ve Altyazı Dergisi'nin ortak olarak hazırladığı özel bir sayı olan Bir An sayısının arzı endam edeceği geceye gidiyoruz, değil mi?
Güzel.
Kadıköy binada yapılacak. Yani Bina Moda'da yapılacak. Bu sayı için açıkçası ben biraz heyecanlıyım çünkü çizimlerini Murat Palta yaptı. Kendisini zaten takip ediyordum. Hatta beni çizimi çok etkiledi. In the Mood for Love'ın bir şeyi vardı, değil mi? Yani paylaşılan dergide onu gördüm ve dedim ki tamam, bu sayıyı gidip almamız gerekiyor. Özel bir sayı ne kadar ürettiler bilmiyoruz ama bugün orada sevenleriyle, okurlarıyla buluşacak. Bunun için biraz heyecanlıyız.
Bu vlogta bu kadar teknik bilgim yok ama bu vlogta bahçeden çocuk sesi geliyor.
Teknik bilgilerde ben.
Şarkıya bir atıf var. Bahçeden çocuk sesi geliyor. Sıkıntı yok. Ben de o eğer bir kapışma, bir ne bileyim bir izdiham olursa o dergi almak için mücadele edecek nefer de benim bu vlogta. Ha, sen şey söylemedin bu arada. Biz her zamanki vlog açılış yerimizdeyiz. Bu sefer yol atmayalım istersen. Başlayalım. Direkt Kadıköy'e ışınlayalım. İnsanlar trafik çekmesin. Ben elimi tutacağım birazdan.
Sihirli Annem.
Hayır, elimi bir çekeceğiz. Kadıköy bir anda.
Perihan Peri'nin vardı ya, hubala hubala. Bundan yapsak.
Ondan yapamam ben. Ondan ben yapamam.
Hadi ne olur yapalım.
Bu arada tamam.
Ne olur ne olur yapalım.
Yek, beni bir boydan alır mısın? Şu aşağı indirip yukarıda kaldırabilirsin.
Neden?
Bu boyu neden aldırdım? Bir atıf seziyor musun? Sinemadan üzerimde bir atıf var. Bir bak üzerime. Bir atıfım var şu anda.
Atıf Yılmaz mı?
Atıf Yılmaz <laughs> değil atıf. Usta yönetmen Kieslowski'nin 3 renk mavisine mavi tonlarıyla ufak bir alıntı. Tabii o farklı farklı renkleri şey yapıyor ama mavinin bir tonu, mavinin başka bir tonu, mavinin çok farklı bir tonu. 3 renk mavi.
Teşekkürler Furkan.
<laughs> Onunla gitmeyelim. Normal bir insan gibi gidelim. Ben elimi koyayım. Elimi çekeyim gidelim. Bu balo balo olmaz oğlum.
Peri gibi gitmek istedim.
Şimdi ZK gitti. Ben de gidiyorum.
Geldim ben ama Furkan'ın nerede olduğunu bilmiyoruz. Şimdi biz içeri geçeceğiz. Umarım o da bize hemen katılır. Biraz trafiğe takılmış olabilir.
Altyazının bu geceki partisinde tabii ki Yeşilçam'a bir kucak dolusu selam göndermemiz gerekiyor. Belkıs Özener için kocaman bir alkış. Türkan Şoray'ın karga sesini adam etti, adam etti bir Belkıs Özener.
Pardon.
Ekonomik kalkınma planına geçmiş galiba.
Sen ikisini bırak kardeşim, bir şey yaparız, sıkıntı yok. Gecenin sonunda Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde Piraye Kafe'deyiz. Güzel bir geceydi her şeye rağmen. Gecenin amacı olarak şöyle bir dergi satın aldık. Bu dergi 70 tane unutulmaz film sahnesi. Bunun haricinde tabii Çiğdem Mater'in yazısı bizim dikkatimizi çekti. Kim var başka? Zeynep Ocak var. Kaan Karsan. O tayfa var. Fakat videonun başına atıfta bulunacaksak, şimdi kendisini tanımıyorum. Muhtemelen önemli bir yazar olabilir ama ben tanımıyorum.
Can.
Nihan Eren.
Özel seri fıstık, bir tane su. Al oraya abi. Bir tane de çay. Can.
3 renk mavi.
İki biri kupa çayları.
Hayat videonun içerisinde. Nihan Eren'in 3 renk maviyi seçmiş. Ona teşekkür ediyoruz videomuzda bu katkısında bulunduğu için.
Can. Toplam iki fıstık, özel seri, su, iki çay, biri kupa.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu dergi alana Mubi şöyle bir kart hediye ediyor. Bu kartın içerisinde de 3 aylık Mubi üyeliği var. Fakat bizim üçümüzün de Mubi üyeliği var. Bu yüzden bize unutamadığı sahneyi yazan ilk kişiye bu 3 aylık kodu vermek istiyoruz. Kendisi bize DM'den ulaşırsa çok mutlu oluruz. Çünkü boşa gitmesin yani. Mephisto'dan aldığımız kitapları seriden geçiyorum. Zeynep zaten bunları okuduktan sonra şey yapar. 4 arketip Jung'tan. Büyük ustaya selam olsun. İzliyorsa bir yerlerden bizi. Çoran'ın söyleşilerinin toplandığı Ezeli Mağlup. Bak Çoran hala bilmeyen varsa okusun. Çoran çok iyi. İlk başta soğuk girince alışıyorsun. Eduardo Galeano'dan Aynalar. Bu Zeynep'in özel seçtiği, hiç öve öve bitiremediği bir kitap. Muhtemelen hayal kırıklığı. 140 lira mı vermişiz? Abi bir kitap 140 lira olmamalı. Gelmez ama bekliyorum yorumlara. Bu ülkede bir kitabın 140 lira olmasından iyi olan şeyler var mı? Onları hemen yazın. Ben bulamadım. Siz bulabilirseniz yazın. Diğer kitap Alejandro Zambra'nın Ağaçların Özel Hayatı. Bu kitap da benim özel seçkim. Bu kitabı muhtemelen okuduğum zaman ağlayabilirim. Son kitapta Yeni Bir Hamlet. ZK'nin yine öve öve bitiremediği bir kitap. Muhtemelen hayal kırıklığı. Zeynep bu toplam 5 kitabı biz kaç para verdik?
190 galiba.
5 kitabı 390 lira verdik. Olmaz. Olmaz. 190 da Mubi'ye verdik.
Kadıköy gezisi bize 600 lira patladı.
50 lira da akbil attım. <laughs> Işınlanamadığım için.
Için.
Işınlanmak kaç para? Gişe bir şey koymuşlardır. Baktın mı?
Yo.
Buluta falan vardır gişe. AKP gişesi. Videoyu kapatmadan önce en sevdiğimiz, unutamadığımız film sahnelerini bir anlatalım. Ben önce başlayayım. Ben bunu düşündüm fakat bulamadım. Çünkü benim kalıp olarak Sierra Nevada en beğendiğim hayatımın filmi. Fakat buradan böyle kısa olarak bir film sahnesi kopartamadım. Sizde var mı bilmiyorum. Mutfak sahneleri çok aklımda benim hala, o sigara dumanının çöktüğü ama Sierra Nevada'nın spesifik bir sahne aklıma gelmediği için ben bu unutamadığım film sahnesini Sierra Nevada'nın baştan sona bir şekilde cevaplayacağım. Yeke geçelim istersen çünkü senin aklında olmayabilir. Seriden bir yek yapıyoruz.
En sevdiğim sahne Sonsuzluk ve Bir Günden sarışın o ufaklığın ateş başındaki yaz sahnesi. Orada bir replik vardı. Anlat Selim anlat bize bu koca dünyayı anlat repliği. Bu benim en etkilendiğim sahne. Ara ara retweet ederim. Aklıma gelir. Geldikçe de izlerim bu sahneyi. İzler izler uyurum.
Benim için unutulmaz bir film sahnesi Tarkovski'nin Nostalji filmine ait. O sonda bir delinin haykırışı diye geçen, internette arattığınızda çıkacak olan bir sahne var ki mükemmeldir. O sahneyi çok seviyorum ve unutamadığım sinematografik olarak unutamadığım tek sahne odur. Ve oradaki o 5 dakikalık konuşma, en sondaki müzik işe yaramıyor sekansı ve sonrasında spoiler vermeyeyim. Herkes bana çok düşman zaten <laughs> spoiler verdiğim için. Sürekli aralarda insanlara filmleri anlattığım için. O sahneyi çok seviyorum. Gerçekten unutamadığım anlardan biri o. Ama mesela ben şeyi de hiç unutamadım. Alev almış bir genç kızın portresindeki o son sahne. Ya böyle onu bazen kalbimde hissediyorum. O kadar tuhaf bir sızı ki. Onu da unutamadım. İki tane film sahnesi var. Böyle çok etkisinde kaldım. Tabii şeyler de var. <laughs> Ben hiçbirini unutamamışım. <laughs> Ama çok seviyorum. Nostaljide böyle sona doğru yaklaşırken bir şey söylüyordu. Anne, başının üzerinde dolaşan ve sen güldükçe berraklaşan o hafif şey havaymış diyordu. Onu çok seviyorum. Çok güzel bir sahnedir bence. Mükemmel. İzleyin.
Bu video artık böyle kapatmanın vakti geldi. Son bir sürpriz bir sahnem var. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Bunu söylüyorum. Daha sonra videoyu elimle kapatıyorum. Ama sakın tepki vermeyin. Eyvah Eyvah 2 benim yerime de sev sahnesi.
Rezilsin. Rezilsin yani.
Nasıl?
Ne alaka?
İspanyol bir ayrılık şarkısıydı. Ne oldu? Eşliktesin.